Rüyada dua okumak. Rüyada dua okumak, rüyayı gören kişinin bu aralar dilek kapılarının oldukça açık olduğunu ve dualarının kabul olacağına anlamına gelir. Bu rüya hayırlara, güzelliklere yorulmaktadır. Rüyada dua okuduğunu gören kişinin hayatının olumlu şekilde değişeceğine ve çıkacağı hayırlı bir yolculuğa da işaret eder. Bu yolculuk hac ya da ümre olabilir ve rüya sahibi bu ara en çok neyi diliyor, hayatına neyi çekmek istiyorsa onun kabul olacağını gösterir. Bu rüyayı gören kişi bekar ise kısmetinin açılacağına, evli olan kişiler için ise huzurlu bir yuvaya delalet eder. Ayrıca bu rüya oldukça hayırlıdır ve rüya sahibinin bütün sıkıntılarından, hastalıklarından, dertlerinden, korkularından, borçlarından kurtulup gönlünün ferah olacağına da işaret eder. Bununla birlikte rüya sahibinin yaşamının düzene gireceğine, çevresinin genişleyip işlerinin açılacağına da rivayet edilir. Rüyada kişinin dua okuması, rüyayı gören kişinin attığı her adımın kendisi için hayırlı olacağına ve meslek yaşamında da önemli zaferler kazanacağına tabir edilir. Rüyada ağlayarak veya üzülerek dua ettiğinizi görüyorsanız, kişi rüyasında ağlayarak dua ettiğini görmüş ise bu rüyanın sevineceği bir habere ve hayra işaret ettiği belirtilir. Yani ağlamak tersidir, çok sevineceğiniz güzel olaylar hayatınızda gerçekleşecek demektir. Ayrıca büyük mükafatlara ve istenen şeylere kavuşmaya, tövbekar olmaya ve de bolca hayır işlemeye de delalet eder. Rüyada başkasının dua ettiğini görmek, rüyada bir başkasının dua ettiğinin görülmesi, feraha ermeye, hayırlı bir yaşama ve rahat etmeye tabir edilir. Bununla birlikte rüya sahibinin yaşama güzel bir biçimde bakmasına, verdiği emeklerinin karşılığını fazlasıyla almasına da tabir edilir. Kişinin rüyasında başka birinin dua ettiğini görmesi ve duasına eşlik etmesi ise hayırlı olan olaylara ve yaşama her daim umutlu bir biçimde bakmaya yorulur. Rüyada sure okumak da aynı şekilde yorulur. Yani dileklerinizin gerçekleşeceğine, hayatınızda güzel şeylerin olacağına ve birçok yorumculara göre de rüya sahibinin yola çıkacağına delalet eder. Ve rüyada sure okuyan kişinin hayatında kısa zaman sonra güzel, olumlu gelişmeler olur. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.